Türkiye tarihinde birinci kere ikinci tıp seçimleri için sandık başına gidecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu ortasında geçecek olan yarış için yurt dışında oy kullanımları sona erdi. Türkiye'de yaşayanlar ise yirmi sekiz Mayıs Pazar günü beş yıl boyunca kendilerini yönetecek önderi seçecek. Bu seçimlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eli daha avantajlı. Mecliste üstünlüğü sağlayan Cumhur İttifakı seçimlere daha güçlü girerken, Kılıçdaroğlu ise ittifaklarını genişletmek için ödün verip duruyor. Son olarak Zafer Partisi Genel Lideri Ümit Özdağ ile anlaşan Kılıçdaroğlu, çeşitli bakanlıklar için kelam verdi. Kemal Kılıçdaroğlu değişen hali, dünya basınında da geniş yer buluyor. Fransız merkezli France yirmi dört, Erdoğan'ın bir ajandası olduğunu yazarken Kemal Kılıçdaroğlu ise değişen haline vurgu yapıldı. Sözde Demokrat Kemal Kılıçdaroğlu, Fransa merkezli France yirmi dört, Kemal Kılıçdaroğlu ikinci tıp seçimlerinde mültecilere yönelik tutumuyla alakalı yorum yaptı. Gazete, sözde toplumsal demokrat Kemal Kılıçdaroğlu, çok milliyetçi siyasetçilerle ittifaklar kurmak zorunda kalması, mülteci tersi telaffuzları gündeme getirmesine yol açtı, dedi. Seçimden bir sonrası için bile planı yok, gazetenin devam eden yazısında, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uzun devir planları olduğuna vurgu yapıldı. Bu noktada ise Kılıçdaroğlu şu sözlerle eleştirildi. Erdoğan'ın bir ajandası var, iki bin elli iki bin yetmiş bir için bir planı var. Muhalif siyasetçilerin ise seçimden sonraki gün için bile bir planı yok.